Samsun Limanı'nda gemiye yükleme yapıldığı sırada vatandaşlar sahilde çok fazla duman olduğunu, çevreye ve sağlığa zarar verdiğini düşünerek şikayette bulundu. Rüzgarın etkisiyle sahile kadar ulaşan toz bulutu çevreye verdiği kirlilik nedeniyle vatandaşları isyan ettirdi.
İşte orada bahçede oturamadık. Ha şimdi buradan böyle gidiyor oraya. Zehir daha bu. Buradan nereye gidiyor? Bizim evlere gidiyor karşıya. Zaten orada oturuyoruz karşıda. Olduğu gibi işte oraya bu zehiri alıyor millet yani. Bunu görmeleri lazım. Baksana ya. Böyle bir şey var mı ya? Buradan devamı Samsun'a gidiyor. Sırf buraya değil yani sahile. Karşıya okşuyor, rüzgar gönderiyor da camı açana evine giriyor. Bir de ne oldu da belli değil acaba. Neyin nesi? Hangi zehirde? Biz Samsun'un çocuğuyuz. Buralıyız. Böyle bir şey yoktu Samsun'da hiç. 50 sene önce, 40 sene önce, 30 sene önce. E bunu şimdi burada kim bakar buna? Yetkili Samsun'umuzu, yetkili kişilere bakar. Gelip bakacaklar. Bu zehirliyor. Samsun'u zehirliyor bu şu anda. Vallahi orada gittik çay içtik orada, kalktık oradan. Kalktık buraya geldik kaçtık ama buraya da vuruyor. Ha burada Samsun'a vuruyor yani bayağı. Bayağı bir zehirleme var burada.
Bu gemi maden gemisi. Gördüğünüz gibi madenin tozu mikrop, hastalık, kanserin birinci maddesi yani. Kanserojen madde, insan sağlığını tehdit eden bir şey yani gördüğünüz gibi. Etmez mi? Herkesi rahatsız ediyor. Baksana bütün aile, çoluk çocuk herkes geziyor burada. Eşlerimizden, çocuklarımızdan geziyoruz burada. Herkes gördüğünüz gibi bakın. Yani buna kaç gündür burada ya bu gemi 5 günde 6 günde bir haftada anca doluyor yani. Bir hafta böyle en az. En az 5 günü var. 5 gün 5 gece de anca dolar bu böyle gemiler.
Çok zararlı. Sıhhatimiz zaten bu koronadan dolayı sıhhatimizle oynanıyor. 3 gündür böyle. 3-4 gündür böyle. Yok, sürekli oluyor bu.
Tabii ki rahatsız eder, etmez mi dumanı? Herkes rahatsız eder. Tabii ki zararlı. Her toz zararlıdır yani. Her duman zararlıdır.
Mesela ben KOAH rahatsızım, hastasıyım. Yani en başta bizim gibi insanlar rahatsız olan insanlar eder. Gayet normal yani, açık her şey. Tabi hava kirliliği bilmem nesi. Zaten biliyorsun pandemi dönemi yaşıyoruz. O daha tehlikeli. Bir de bu çıktığı zaman daha şey. Hoş bir şey değil yani.